Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili öğrencilerim. Esra Öğretmenim kanalına hoş geldin. Ben Esra ve bu videoda size maddenin hallerini anlatacağım. 6. sınıf konumuza o zaman başlayalım. Şimdi maddenin halleri dediğimizde 3 tane halini görüyoruz biz. Şu anki konumuzda. Bir de 4. hali var da ama şu anda 3 halini görüyoruz. Bunlar ne? Katı, sıvı ve gaz. Bakalım neymiş? Katı dediğimiz şey öncelikle şekli var ve hacmi var. Mesela bunu gündelik hayatta birçok alanda görüyoruz. Bizim arabamız olsun. Şöyle böyle bir tane <laughs> araba çizemiyorum, bir saniye. Mesela şimdi şöyle bir tane arabamız olsun. Ne dersiniz? Pencereleri de. Tamam mı? Araba gördüğünüz gibi şekil var mı? Var. Hacmi var mı? Hacim dediğimiz kapladığı alan. Bir alanı da kaplıyor. O zaman bu katıdır. Gözümüzle gördüğümüz, dokunabildiğimiz bir alan kaplayan her şey katı. Masa, sandalye, tam örnek verelim. Masa, sandalye, kitap. Ondan sonracığımıza etrafta gözünüzle görüp dokunabildiğiniz hacmi olan, şekli olan her şey ama her şey katıdır. Anlaştık mı? Tamam. O zaman sıvıya geçelim. Sıvı dediğimiz şeyin ise evet belirli bir alanda bir yeri kaplıyor. Ama bunun şekli yok maalesef. Hacim var ama şekil yok. Bu ne demek? Mesela sıvı dediğimiz şeyler su ve su ürünleri gibi olarak da düşünebiliriz. Bir bardak yapalım şöyle. Tamam mı? Tamam. Bir tane bardağımızın içinde bizim su olsun. Şuraya kadar. Hacim var mı? Kapladığı alan. Evet, bu bardağın içinde şöyle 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 bir sıvı var. Suyumuz var. Tamam mı? Onun bardağın içinde bir hacim olarak, alan olarak kaplıyor. Ama şekli var mı? Bu suyun şekli var mı? Hayır, yok. Çünkü bu bardak mesela bardağın şeklini alıyor şuradan şuraya kadar. Ama biz bunu sürahiye koysak Şöyle. Çok çirkin olduğunun <laughs> farkındayım ama neyse. Tamam. Bu bardağın şekli mesela alan şu kadar değil mi? Sürahinin tabanı daha geniş. Sürahide de su şuraya kadar olsun. İşte burada ise sürahinin şeklini aldı. Bardakta farklı, sürahide farklı. O zaman diyebilir miyiz sıvılar bulunduğu kabın şeklini alır. Artık neyin içine koyuyorsa orada alan kaplar. Şekli yok. Tamam mı? Yine örnekler verelim. Zaten ilk sırada su. Sonra çok sevdiğim mesela benim limonata. Ondan sonracığıma ne olsun? Vişne suyu. İşte yine petrol ve petrol türevleri, benzin gibi. Değil mi? Onlar da sıvı çünkü. Sonra bu şekilde gidiyor. Anlaştık mı sıvıyı da? O zaman son olarak gaz haline geçelim. Gazda ne şekil var ne de hacim var. Bunların ikisi de yok. Çünkü gaz zaten havada kalıyor. Havada kalıyor dediğimiz yani belli bir alanı yok. Her yere dağınık dağınık gidiyor. Şöyle diyelim, bizim bir tane deodorantımız var. Tamam mı? Şöyle pıs şeklinde sıkılıyor. Deo yazsam anlar mıyız? Buradan biz parfümümüzü sıkalım. Pıs diye sıktığımız zaman ne oluyor? Bak, dağınık, dağınık. Her yere gidiyor. Belli bir şekli var mı? Şekil yok. Biz zaten gözümüzle de göremiyoruz. Hacmi de yok, şekli de yok. Sadece onu burnumuzda koklayabiliyoruz. Bu dediğimiz deodorantta olduğu gibi. Yine aynı şekilde işte mazot gibi arabalarda. Mazot. Ondan sonra şöyle biraz kaydıralım. Yine ne olsun? Parfüm. Değil mi? O kokladığımız şeyler. İşte nefesimiz olsun. Karbondioksit, yani oksijen, karbondioksit. Sonra işte gazlar, yani havada azot gibi gibi. Havada asılı kalan adı üzerinde gazlar. Bu şekilde arkadaşlar maddenin 3 hali. Evet, o zaman anlattığımıza göre birkaç örnek de verelim. Siz de bunların cevabını yorumlara yazar mısınız? Bakalım neymiş? Helyum mesela gaz mı, katı mı, sıvı mı? Sonra işte tost olsun. Tost olsun. Sonra arabada mesela LPG kullanılıyor değil mi? Bunu da araştırın bakalım. Gaz mıymış, katı mıymış, sıvı mıymış? Sonra başka ne olsun mesela?
Yağmur olsun. Kar olsun. Ve güneş olsun. Hadi bakalım arkadaşlar, bunlar da sizde. Konuyu anladığımıza göre yorumlarda cevaplarınızı bekliyor olacağım. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.